Arayayım.
Evet, Oğuzhanlar'dayım şu an, oturuyoruz, buyurun. Merhaba. Müzik bir türlü susmadı. Sürpriz yapmak için annem köydeyken almıştım. Annem köyden geldi. Merhaba. O derece delirmiştim. <laughs> Şu an almam. Evet, Allah bunu nasip etti. Ramazan yaklaştı falan.
Buraları keseceksin değil mi?
Bitmişim yani.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomu çeyiz alışverişimdeki elektronik ürünler yapmak istedim. Buradan almadığım sadece bir tane ya da en fazla iki tane ürün çıkar. Onların hepsini anlatacağım sonra. Şimdi öncelikle şuradan başlamak istiyorum. DeLonghi'nin espresso ve filtre kahve makinesinden. Biz ikimiz de, Yılmaz ve ben de filtre kahvesini çok seviyoruz. Ve hani iyi bir alet olsun istedik, iyi bir marka olsun istedik. Tat gerçekten fark ediyor. Mesela ucuz bir ürün bulmuştum ben. Şimdi burada marka vermiyorum, hani markayı kötülüyormuşum gibi, ama çoğu yorumda yani yüz dokuz lira falan da plastik kokusu var. Yani bu ne demek? Bir kere bizim sağlığımıza zararlı demek. Onun için öyle bir şey almadım. Konuşma eski oldu. Bir de bizde illa şey yok. Hani şunu kız tarafı alacak, bunu erkek tarafı alacak falan, öyle bir şey yok. Bir anda yükseliyor <laughs> konuşurken. Bizde yani kim ne ihtiyaçı varsa o zaman kimin durumu müsaitse alınıyor. Biz çünkü on bir yıldır beraberiz. <laughs> Yaşımız mı ortaya çıktı? yirmi altı yaşındayım ben. Biz çocukluktan beri beraberiz. Daha iki yıldır nişanlıyız. Bu sene koronadan dolayı düğünümüz iptal oldu. Şimdi bakın, İstanbul Bilişim'de bu kahve makinesi kampanyalı fiyatı iki bin üç yüz lira diyor. Nakit fiyatı iki bin yüz altmış iki lira. Hepsi buradaya geçiyoruz. Aynı ürün hepsi burada da iki bin sekiz yüz lira. İstanbul Bilişim bilindik bir firma, uygun. Ben buradan elektrik süpürgesi aldım. üç ay bekledim.
Üç ay.
Benim gibi mağdur olan bir arkadaşım da var. Buraları keseceksin değil mi?
Merhaba.
Müsait misin?
Evet, Oğuzhanlar'dayım şu an, oturuyoruz, buyurun. Evet, evet aldım. Ee, biliyorsun ben biraz e, zıt kafalıyım. Ben her şeyi kendi bildiğimi okuyan bir insan olduğum için bu konuda kendimde bir ilerleme gördüğümü düşündüm ve ilerleyememişim. <laughs> Sürpriz yapmak için annem köydeyken almıştım. Annem köyden geldi. Ramazan yaklaştı falan, hala gelmedi. <laughs> Müzik bir türlü susmadı. Tedarik sürecinde gecikme olduğundan dolayı çok özür diliyoruz diye bir bant kaydı gönderiyorlardı bana. Ben o, her o bant kaydını duyduğumda hevesleniyordum. Facebook'tan e, o derece delirmiştim. E, ama sonra daha büyüğünü aldım. Allah bunu nasip etti. Verdim siparişimi. Ertesi gün geldi. Şu an almam. Bitmişim. Yani öyle bitti yani. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.
<laughs> Hadi görüşürüz. Şimdi bu kahve makinesinden geçelim. Ben böyle ürünleri önceden aldım çünkü hani çok garantisinde ya da ürün kullanırken bozulacağını da düşünmüyorum. Evde de kullanıyoruz. Hiç bu, bu tarz ürünleri bir garantiye göndermedim ben. Şimdi Philips süpürgeye geçelim. Bu süpürgeyi düğüne üç dört ay, yani üç dört ay kala almak istiyorum. Yani süpürgelerde tek tük olabiliyor. Şimdi o da beni bulur. Ben çünkü elektronik alette şanssızımdır böyle konularda. Bu süpürgeyi Yılmaz'ın annesine almıştık biz. Trendyol'dan aldık. Hemen iki gün içinde kargoya verildi. Eline ulaştı. Çok memnun. Benim iki teyzemde de bu süpürgeden var. Onlar da çok memnunlar. Hani ben kendim kendi evimde kullanmadım ama onlar da kullandığım için biliyorum. Mesela bunun üç tane ayarı var. Çevirmeli. Çok güçlü süpürgeler gerçekten. Benim evimde kullandığım şu an Samsung dört beş yıl oluyor alalı. Bulama-, bulamadım çünkü linkini. Ben o süpürgeden de çok memnunum. Samsung'un tek farkı bunlarda üç ayar var. Samsung'da öyle de yedi sekiz ayar var. Yani en düşükten en sessiz modu var. Bendeki süpürge sessiz. Sessiz modunu aldığınızda gerçekten gece bile açtığınızda hiçbir şekilde ses çıkmıyor. Bu Philips'inkinde de öyle, Marathon serisinde de öyle. Bu Marathon serilerinin de farkı mesela bu gri gayet ideal, bu serinin kodu ne? Ee, doksan dokuz yirmi altı slash sıfır yedi olan. Bu ideal. Bunun bir üst olan da bu aparatı daha fazla. Aparat farkları oluyor. Kediniz, köpeğiniz, evcil hayvanınız varsa ya da alerji durumunuz varsa, ki benim alerjim var mesela. Bunda o aparat da var. O önemli. Şimdi hadi buradan girelim Dyson'a. Ben zaten Dyson'ı da almayı düşünüyorum. Yani benim düşüncem şöyle. Philips'in daha orta yollu bir şeyini alıp ben Dyson'a fazla para vermek istiyorum. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Dyson'da yani V on biri çıktı, V onu var, V sekizi var, V dokuzu var. Benim araştırdığım kadarıyla, yani benim öğrendiğim kadarıyla bunun tek farkı, mesela yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Kim buradan bir dakika. V on biri en son çıkanı Extra Pro olanı iki tak çıkar pil ile yüz yirmi dakikaya kadar güçlü zemin temizliği diyor. Bu bir önceki serilerde yok. Mesela altmış dakika gideni var. Ama şöyle bir yanıltmaca da yapıyorlar. Yani altmış dakika maksimum hızda gitmiyor. altmış dakika en alt seviyede gidiyor. Ama biz bunu koltuğu, halıyı süpürürken zaten en alt seviyede süpürmeyeceğiz ki. Bu süpürgeyi o kadar para verdikten sonra <laughs> sonuna kadar kullanmamız gerekiyor. Bunu yüksekte yaptığımızda altmış dakikalık süpürge bize otuz otuz beş dakika kullanım zamanı sunuyor. Yani bunu alırken, bunu dikkate alın alırken. Şimdi kettle'ımıza geçelim. DeLonghi'nin, evet kettle biraz pahalı. sekiz yüz kırk dokuz T L.
Oha, ne kadar pahalı?
İşte DeLonghi iyi bir marka olduğu için hem de şey böyle retro. Aa yeşil dedim bak çok güzelmiş falan dedi.
Valla.
Zaten Trendyol'da da son bir ürün kalmış. DeLonghi de hani eski bir marka diyebiliyorum çünkü annem söylemişti bana. Annem aşırı marka takıntılıdır. <laughs> İzledikten sonra bana şey yapıyor. Aşırı derecede marka takıntısı vardır. Yani markası olan hiçbir şeyi istemez. Anne derim bak bu hani uygun, şimdi geçici süreliğine bunu yok. Geçici süreliğine onu almak diye bir şey yok annemde.
Eski bir söz vardır ama. Ucuz mal alacak kadar zengin değilim.
<laughs> Annemin en sevdiği söz.
Doğru doğru.
Ben memnun kaldım. Yani şimdi şöyle söylüyorum. Evet ben evlenmedim ama aldığım çeyizlerin hepsini ben deniyorum. Açıyorum evde. İlk başta tabii ki yıkıyorum. İlk videoda söylediğim gibi bende bir yıkama takıntısı var. Ben yıkamadan asla bir şeyi elleyemiyorum. Yıkıyorum, çalıştırıyorum, kullanıyorum. Güzel. İstanbul Optimum'da, Optimum Outlet'te çadır günleri kurulmuş. Yani İstanbul'da değilim. Çanakkale'de yaşıyorum bu arada. Oradan bir arkadaşımı aradım. Dedim depo günleri miydi, garaj günleri miydi? Tam hatırlamıyorum yani. Öyle bir şey kuruldu dedim. Beni görüntülü arayıp <laughs> gösterir misin dedim. Çünkü e, oradan aldığım bu ürünlerin İadesi yok diyebiliyorum. Orada da denettirmiyorlar. Yok dedi, siz eve gidiyorsunuz dedi, deniyorsunuz dedi. Yani bir sıkıntı varsa değişim yapıyoruz. Değişim yapamıyorsak da dedi garantiye giriyor dedi. Merak etmeyin dedi. Ekstra Tefal'le ilgili garanti demişken şunu söyleyeceğim. E, Tefal'de çeyiz garantisi var. Ben onun için elektronik mutfak aletlerimi Tefal'den aldım. E, çeyiz garantisi için bir kart veriyorlar. İşte benim T C'mle falan filan. Ondan sonra evlendikten sonra evlilik belgesinle birlikte Tefal garanti servisine gidiyorsunuz. Tefal garantiniz o zaman başlamış oluyor. Ama bu çeyiz garantisinde iki yıl süresi var. Yani bu ürünü aldıktan, çeyiz garantisi yaptıktan iki yıl içinde evlenirseniz oluyor. iki yıl geçti, otomatikman garantiniz açılmış oluyor. Rengi resimdekinden daha tatlı bir mor. Böyle hafif koyu bir mor. Böyle beyazlık falan yok. Çay makinesini denedim. Güzel. Çayı makinede hani çok sevmeyiz ama yine de olsun dedik. Setti zaten. Mesela şunu söyleyeyim. Ben garaj günlerinden bin üç yüz seksen dört lira bir ürün. Ben garaj günlerinden bin yüz liraya aldım bu ürünü. Az para değil. Aşkım orada video açmış ya. Ben burada video çekiyorum, orada video.
Oraya sesi gitmiyor.
İstanbul'daki, İzmir'deki, yani yakınlarımın olabildiği illerdeki A V M'leri takip ediyorum Instagram'da. Ee, o günleri takip ediyorum. Özel Tefal'in mesela mağazalarını takip ediyorum. Hangi mağazada ne indirimi oluyor. Sağ olsun arkadaşlarım da beni hiç kırmıyorlar. Hemen arıyorum, gidiyorlar, alıyorlar. Hatta e, yeni evlenecek bir çift vardı. Onlar da bu koronada nikah kıymak zorunda kaldılar. Onlar da bu dediğim yere gittiler. Onlar da aynı ürünlerden aldılar. Bayağı piyasa fiyatının altına aldılar. Kahve makinesine gelelim. Tefal'in Türk kahve makinesi. Benim evde kullandığım da şu an Tefal'in. Ama şöyle söyleyeyim. Benim evde kullandığım Tefal'in Türk kahve makinesi daha güzel. Belki onun fotoğrafını şey şuraya ekleriz. İnşallah doğru yeri <laughs> göstermişimdir. Bu kahve makinesini hani ben mi yapamadım bilmiyorum. Taşırma engelleyici bir çubuk da var. Hani annem çok güzel yaptı bunda ama benim yaptıklarımda köpük olmadı. Ben onun için hani çok sevmedim. Belki dedim alırım diye. Hani açıkçası bu kendinden su hazneli falan o kadar teferruatlı bir şey de düşünmüyorum. Önceden cezvede yapıyorduk. Bu robotu var, blender'ı var, mikseri var, tost makinesi var. Bunların hepsini denedim. Hepsinin gücü falan gayet iyi. Mesela şimdi söylemeyeyim, başka bir markanın bizde mikseri vardı. İki markanın hatta. dört beş ay kullanımda bozuldu. Kek yaparken biz çok sık kek yaparız. Bozuldu ve garantiye girmiyor. Ne o? Dişli sıyırmış. Dişli garantiye girmiyormuş. Dişli garantiye girmiyorsa ne giriyor böyle ürünlerde? Tost makinesini denedim. Gayet güzel. Mesela biz evde şu an Esse'ninkini kullanıyoruz ama Esse galiba satılmıyor şu anda, bilmiyorum. Ben Esse'ninkinden de çok memnundum. Sonra ütüme geçelim. Koymadığımız ütüye geçelim. Bu ütü diyebiliyorum. Çünkü benim e, evim bu eşyaları almayacağım için hepsini anneannemin evine götürdük. Anneannemin bir tane odası benim çeyiz eşyalarım oldu. Hepsi orada. Onun için hani normalde burada olsa ben hepsini açıp kendim göstermek isterim fotoğraflarını. Ama şöyle bir şey var. Tefal'den çeyiz garantisini aldığınızda ürünleri kutuyu da açamıyorsunuz. Kutu açılımını da götürdüğünüz garanti servisi yapıyor. Ütüden dediğim gibi ütüyü çok uygun almıştım. Bakın şu an satış fiyatı bile dört bin yüz yirmi sekiz T L'den iki bin sekiz yüz seksen dokuz T L'ye inmiş. Yani bir tek kutusu hasarlıydı. Başka hiçbir tarafında çizik falan hiçbir şey yoktu ve çalışır durumda. Orada çünkü kontrol ettik biz bunu, ben kutuyu açamayacağım diye. Bu üstündeki aparatı çocuk kilididen Ha, olmalı mı? Ekstra paraysa bence olmamalı. Ben ütü yapmasını da çok iyi bilmem. Benim annem çok iyi bilir ütüyü. Bunu dedi, bunu alalım dedi. Buharlı ütü dedi. Daha kolay olur dedi. Hemen askıda falan dedi yaparız dedi. Bunu aldık. Şimdi en son bonus olarak e, bu çeyiz için değil de bu nişanda birbirimize takmak için. Yani benim annem Yılmaz'a aldı. Yılmaz'ın kardeşi bana aldı. Öyle diyelim. Welder. Aşırı güzel bir saat. İlk videoda kolumdaydı ama galiba çok yansıma oluyor diye şimdi takmadım. Şu an satış fiyatı kırk beş milimi bin iki yüz yirmi T L. Bence uygun. Biz bunu iki yıl önce almıştık. Daha bir pahalı civarı almıştık. Bu kırk beş milim.
Bizim kaç gün?
Seninki kırk beş milim. Hı? Aa yok.
Dünya saati olmadığı için.
Evet, bu ucuz modeli. O zaman öyle söyleyeyim. Bu ucuz modeli, modeli bin dört yüz yetmiş T L.
Dünya saati yok zaten.
Çünkü ben de şaşırdım ucuz diye. Bu indirimde değil, diğerini indirime sokmuşlar. Şöyle sizin çocuğun kolundaki duruşunu gerçekten güzel bir saat. Yani şu fotoğrafa aldanmayın, asla böyle durmuyor. Şu çocuğun kolundaki gibi duruyor. Çünkü üstüne giydiğiniz güneşi, dışarıdaki ışığı mışığı yansıtıyor. Ee, kayışlarının daha sportif olanları var. Ayrıyetten satılıyor. Ayrıyetten kayış alıp da daha böyle günlüğe çevirebilirsiniz. Kadın versiyonları da çok güzel. Evet, burada yok benimki. Biz onu nereden? Kadıköy'den bir mağazadan almıştık. Yılmaz'ınkini internetten aldık biz. Çok teşekkür ederim beni buraya kadar izlediğiniz için. Yanlış bir şey söylediysem affedin. <laughs> Bana destek olmaya devam ederseniz beni mutlu edersiniz. Şuraya Instagram adresimizi koyacağız. Minik bir Mickey Mouse'la beraber. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Şuraya koyacağız tekrar. Görüşürüz.